Merhabalar değerli izleyicilerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve muhteşem bir video ile karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce sizlere bir duyuru yapacağım. Emeğimle hazırladığım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın. Türkiye'nin güzel oyuncusu Demet Özdemir, sevgilisi Oğuzhan Koç ile olan yepyeni görüntülerini sizler için videomda düzenledim. Umarım hayranlarım memnun kalır. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde Magazin Sayfası ailesi gittikçe büyümeye devam ediyor. Buradan Magazin Sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri koskocama öpüyorum.